Herkese merhaba. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Sabah saatlerinde Almanya tarafından gelen verilerle birlikte bir miktar e, Euro dolar paritesi baskılansa da e, tekrardan e, doların zayıf seyretmesiyle birlikte e, halihazırda bir yirmi bir doksan seviyelerinde seyrediyoruz. Parite tarafında bir yirmi bir doksan bizler için önemli seviye. Yukarı yönlü ataklarda orta uzun vade için bir yirmi üç seksen e, direnç seviyemizin olduğunu söyleyebiliriz. bir yirmi bir doksan altında kalmasıyla birlikte de halihazırda bir yirmi seviyesi önemli destek seviyesi olmaya devam edecektir. Sterlin tarafına bakacak olursak, sterlin tarafında da özellikle İngiltere Merkez Bankası yöneticilerinden yapılan açıklamalarla birlikte varlık alımları ile ilgili o, o taraflarda da e, azaltmaya gidecekleri ve ayrıyeten de Brexit e, sonrasında da Avrupa Birliği yöneticilerinden tekrardan Kuzey İrlanda ile ilgili sıkıntılarla birlikte yükselişin ardından tekrar bir miktar baskılandığını söyleyebiliriz. bir kırk birlerin üzerinde seyreden görüntüsüyle birlikte bir kırk bir otuz beş bizler için halihazırda önemli destek seviyesi olacaktır. Kırılmasının ardından orta vade için bir otuz dokuz seksen sekiz desteğini konuşabiliriz. bir kırk bir otuz beşin üzerinde gün kapanışlarıyla birlikte bir kırk iki yetmiş dokuz bir sonraki önemli direnç seviyemiz diye söyleyebiliriz. Türk lirası tarafına bakacak olursak zayıflayan doların ardından bir miktar e, değer kazanımlarını sürdüren ve yatay seyrini devam ettiren kur tarafında sekiz elli sekiz seviyelerinde işlem görmekte. E, sekiz elli sekiz bizler için önemli pivot bölgelerinden kırılmasıyla birlikte sekiz otuz sekiz seviyesini konuşabiliriz. Yukarı yönlü hareketlerle birlikte e, sekiz yetmiş seviyesi, yetmiş sekiz seviyesi bizler için önemli seviyeler olmaya devam edecektir. Bugün öğleden sonra özellikle on yıllık A B D tahvil ihalesi yapılacak. Bu gelişmeyle birlikte altın tarafının da zayıflayan dolarla birlikte tekrardan yatay seyri, seyrinin ardından bir miktar daha sıkıştığı bölgeye yaklaştığını görmekteyiz. bin sekiz yüz seksen yedi seviyesinin üzerinde seyreden altın bizler için bin sekiz yüz seksen yedi önemli destek seviyelerinden olmaya devam ediyor. Kırılmasının ardından bin sekiz yüz yetmiş dört destek seviyesini konuşabiliriz. Yukarı yönlü hareketlerle birlikte bin dokuz yüz dört ve bin dokuz yüz on iki seviyeleri önemli direnç seviyeleri olmaya devam edecektir. Petrol tarafına bakacak olursak İran'la ilgili Amerikalı yetkililerden e, çelişkili ve İran'ın nükleer uranyumu zenginleştirme e, sürecinin devam etmesinin ardından tekrardan ilişkilerin gözden geçirilmesiyle ilgili e, çeşitli negatif açıklamalar gelmesinin ardından halihazırda yükselişini yatay da olsa koruyan e, petrolde bir miktar daha yükseliş senaryosunun ön plana çıktığını söyleyebiliriz. yetmişlerin kırılmasıyla birlikte bir sonraki e, önemli seviyemiz yetmiş doksan altı, sonrasında da yetmiş bir doksan bizler için önemli direnç seviyesi olmaya devam edecektir. Geri çekilmelerin ön plana çıkmasıyla birlikte yetmişlerin kırılmasıyla birlikte altmış dokuz kırk bir seviyesi W Texas'ta önemli seviyeler diye söyleyebiliriz.
DAX tarafına bakacak olursak, DAX tarafında da Almanya tarafından da gelen olumsuz verilerle birlikte on beş bin yedi yüzlerin ardından kar realizasyonu devam etmekte. Kar realizasyonun de devam etmesi halinde de on beş bin altı yüz beş seviyesi bizler için önemli pivot seviyesi olmaya devam ediyor. Kırılması halinde de orta vadede tekrardan on beş bin yüz altmış seviyesini konuşabiliriz. Yukarı yönlü hareketlerin tetiklenmesi halinde de on beş bin dokuz yüz yirmi seviyesi önemli direnç seviyelerinden olmaya devam edecektir. Kripto tarafında El Salvador'un özellikle e, para birimi olarak, kendi ülke para birimi olarak kabul etmesinin ardından önemli bir şekilde e, tepki alımlarıyla birlikte tekrardan otuz beş bin liraya yaklaşan bir kripto ana coin Bitcoin'i görmekteyiz. Özellikle otuz altı bin seviyesinin kırılmasıyla birlikte halihazırda e, sonrasında da otuz sekiz bin yedi yüz yirmi ve kırk bin seviyelerini konuşabiliriz. Ama sonrasında da e, Çin tarafından gelen özellikle e, kendi uygulamalarında Weibo ve diğer aplikasyonlarla birlikte o tarafta da devletin iyice sıkıştırmaya başladığını ve diğer bölgelerdeki e, Şincan bölgesi de dahil e, hali hazırda çeşitli sıkıntılar olduğunu ve sosyal medyada da belli şekilde Binance ve diğer e, uygulamaların yasaklandığını e, ülke tarafından görmekteyiz. Bunlar da satış baskısı getirebilir. Bu satış baskılarının ön plana çıkmasıyla birlikte otuz altı bin sonrasında da otuz üç bin iki yüz doksan seviyesi bizler için önemli seviyeler olmaya devam edecektir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.